Şimdi çıksan karşısına, af dilesen, affetmez. Sen ihtimali öldürdün. Sen kendini mahvettin. Sen beni mahvettin. Sen her şeyi mahvettin.
Yalan bir serabın peşinde kanat çırptı yüreğim. Rüya kadar yalandı hayallerim. Ne sesim ulaştı, ne ellerim. Sisli pencerelerden öylece izledim. Cam kırığı bıraktığın anılar. Dokunsam, dokunsam her parçası kalbimi yaralar. Ben çölünde bir yudum sevgi peşinde. Oysa sen, sen sadece rüyaydın bende. Kanacak gibi içtim aşkın şerbetini. Kavurdu kalbimin her bir zerresini. Eğreti bir sevdadır seninki. Yüreğinin bir köşesine sığdıramadın ki beni. Yoruldu kirpiklerim damlalardan. Kırıldı kalbim kanat çırpmaktan. Dilim sükût etti. Kalbim kafesine girdi. Duymayacağın, duyamayacağın kadar sessizim şimdi. Hasret müebbeti hiç bitmedi. Hiç bitmeyecek anladım. Sensizlikle terbiye ettim yüreğimi.